Herkese merhaba. SezgünBros T V'ye hoş geldiniz. iki bin yirmi birin ilk ayında çıkacak oyunlardan oluşturduğumuz listeye karşınızdayız. Gerek yılın başı olması, gerek de Covid yüzünden bazı oyunların yapım süreçlerinin uzamasıyla oldukça kısır bir oyun ayı bizleri bekliyor. Ve listemizin ilk oyunu Scott Pilgrim versus. The World The Game Complete Edition.
Orijinal çıkışını ilk olarak iki bin on üç senesinde PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış için yapan beat'em up oyunu Scott Pilgrim bu ay yenilenmiş dinamikleri ve tüm D L C'leriyle beraber Complete Edition adı altında PlayStation dört, P C, Xbox One, Nintendo Switch ve Google Stadia için on dört Ocak'ta çıkış yapacak.
İkinci oyunumuz Hitman üç.
iki bin on altı yılında reboot edilen ve bölüm bölüm yayınlanmasıyla olumsuz eleştiriler alan yeni Hitman serisinin üçüncü ve son oyunu olacak olan oyun, bu ayın yirmisinde P C, PlayStation beş, PlayStation dört, Xbox Series, Xbox One ve Google Stadia için çıkacak. altı bölümden oluşacak ve eğer sahipseniz serinin ilk iki oyundaki bölümlerin de aktarılabileceği Hitman üç, ilk iki oyundaki dinamikleri koruyacakken özellikle yeni nesil konsolların nimetinden de yararlanmayı hedefliyor. Oyunun PlayStation dört versiyonunda ilk kez V R desteğine de sahip olacağının altını çizelim. Bakalım efsanevi Ajan kırk yedinin hikayesi tatminkar şekilde son bulabilecek mi?
Sıradaki oyunumuz Ride dört.
İlk olarak Ekim ayında P C, PlayStation dört ve Xbox One için çıkan motosiklet yarış oyunu Ride dört, bu ayın yirmi birinde yeni nesil için geliştirilmiş görsellik ve oynanış ile PlayStation beş ve Xbox Series konsolları için çıkış yapacak.
Dördüncü ve listemizin son oyunu The Medium.
İlk olarak Xbox Series üçüncü parti sunumunda tanıtılan ve oldukça gergin gözüken atmosferiyle dikkatleri çeken The Medium, aldığı ertelemelerin ardından bu ayın sonunda Xbox Series ve P C için çıkış yapacak. Bloober Team tarafından geliştirilen üçüncü şahıs psikolojik gerilim korku oyunu olan The Medium, yaklaşık sekiz on saat oynanış süresi ve oldukça korkutucu bir hikaye vaat ediyor. Ek olarak oyun çıkış yaptığı gün Game Pass sistemine de dahil olacak.
Kapatmadan evvel bu ayın Xbox Live Gold ve PlayStation Plus oyunlarından bahsetmek istiyoruz. Xbox Live Gold cephesinde Xbox One için Little Nightmares ve Dead Rising, Xbox üç yüz altmış için The King of Fighters on üç, orijinal Xbox için ise Breakdown oyunları veriliyor. Oyunların tümünü geri uyumluluk sayesinde Xbox One ve Xbox Series konsollarında oynamak mümkün olacak. PlayStation Plus cephesinde ise PlayStation dört için GreedFall ve Shadow of the Tomb Raider, PlayStation beş için ise Maneater oyunları verilecek. PlayStation dört için verilen oyunları aynı zamanda geriye uyumluluk ile PlayStation beşte oynamak mümkün olacak.
Peki yılın oyun konusunda oldukça kısır geçen ilk ayında sizlerin favori oyunu nedir? Bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Ufuk, e, senin bu ayki favori oyunun ne peki?
Benim bu ayki favori oyunum, e, Hitman üç.
E, benim de The Medium ilgimi çekiyor bu ay. O zaman hoşça kalın, oyunla kalın.
Görüşmek üzere.